Gördüğün şeyleri hatırlama konusunda asla sorun yaşamadığını söylüyorsun. Kazanın fotoğraflarını gördün mü diyorum. Gördüm diyorsun. Kaza mıydı, kırım mıydı diyorum. Kırım diyorsun. Çünkü ölen yok diyorsun. Ama ben 3 kişinin öldüğünü söylüyorum. Zaten uçağın fotoğraflarını şu anda biraz hatırlıyor olsaydın o uçağın ölümlü bir kaza olduğunu hatırlayacaktın yani o kazanın. Değil mi? Hı? Ama ne dedin az önce? Eminim dedin. Gördüğümü hatırlarım, unutmam dedin. Burada Türkiye'de yaşandı, Sabiha'da yaşandı. Hı? Değil mi? Farklı kazayı. Ha, aynı şirketin düşündüğünde bir sürü pistten çıkması olduğu için, habire pistten çıktığı için onları o kırımlarla karıştırdın değil mi? Peki kaçıncı pistten çıkmasıydı son dönemde? Benim bildiğim bir Trabzon'da var. Bir tane daha var mı? Araştır abi. Mülakata sen gireceksin. Ben girmeyeceğim ki. Mülakata girmeyen adam olarak ben bunları biliyorsam ve takip ediyorsam sen niye bilmiyorsun ve takip etmiyorsun? Ankara Trabzon 13 Ocak 2018. Değil mi? Öbürü de İstanbul. Yok, İzmir İstanbul. Değil mi? 6 Şubat 2020. Hatta Şubat ayı itibariyle şu an kaç gün olmuş? Seneye devriyesi olalı kazanın. Şimdi emin konuşmak iyidir. Ama emin konuştuğun zaman arkasını doldurman da gerekir, değil mi? Hı? Trabzon uçağını ne yaptılar? Pide salonu yapacaklardı. En son öyle bir haber vardı yani. Hı hı. Evet. Ama Sabiha kazasındakinden maalesef restoran ya da pide salonu olmaz yani. Ancak açık hava çay bahçesi olur. Ben 3 kişinin öldüğü bir çay bahçesine uçak da olsa girmem yani. Kimse istemez misin? Emin misin? Bak bu konuda emin olma işte.
Peki. Ha, çoğu kişi. Evet, genellemelerden dikkate uzak durmak lazım. Peki. Senden neden iyi bir pilot olmuyor? Bu soruyu benzer şekilde sana sordum. Senden neden iyi bir pilot olmaz diyorum. Daha önce benzer soruyu sana sordum. Havacılık tecrübesini edineceksin abi. Onu eğitecekler sana. Havacılık tecrüben olmayacak zaten düşündüğünde. Sen atpl sahibi bir aday değilsin ki. Sen cadet grubusun düşündüğünde yani. Şirket ne olursa olsun o gireceğin şirketin sonuç itibariyle öyle ya da böyle eğiteceği bir adamsın. Bu senin kötü pilot olmana sebep olmaz. Ha, bir önceki şimdi soruda sorduğum sonuç itibariyle bunları bilmiyor olman düşündüğünde seni hemen demoralize etti mi? Ama bu fikre bağladın. Ya da bu olaya bağladın. Yani teknik sorular ya da kaza soruları durduk yerde sorulmaz. Ama biri bir iddia ile gelirse, özellikle aday, bunu öğren. Aday bir düşündüğünde karşıdakini kaşır. Ben unutmam gördüğümü, ben her şeyi hatırlarım. Benim uzun süreli belleğim çok iyidir falan gibi iddialarla gelirsen, ha, dur bakalım bir kaşıyalım seni. 3 sene önce olan kazayla ilgili bir soru soralım. Kaza mı kırım mı bir kere onu ayırt ediyor musun ona bakalım. Ölen kalanı hatırlayacak mısın ona bakalım. Hatırlamakla mükellef değilim diyemezsin abi. Burnumuzun ucunda olmuş bir kaza yani düşündüğünde. Bu taze taze düşündüğünde Türk havacılık tarihinin ölümle biten en son kazalarından bir tanesi işte yani. Ha? Hatta ondan sonra ölümle biten kaza yok herhalde değil mi? Yani ölümlü kazamız yok. Sen kaşıdın mülakatçıyı. Durduk yere teknik soru falan sordukları yok. Ben biliyorum dediğin zaman madem çok iyi biliyorum bir soru soralım diyorlar yani. Onlar da ne kadar eminsiniz, ne kadar Osmansınız bakıyorlar yani. Hı? Streslendin mi? Peki nasıl kontrol ediyorsun stresini? Nasıl edersin stresini kontrol?
Şu anda ne yapıyorsun şu an stresi bastırmak için? İşin içinden nasıl çıkacaksın? <laughs> Allah'ım ben nerelere girdim, ne gerek vardı şimdi böyle konuştum falan diye düşünüyor musun? Ha? Ben ne yedim? Ha? Bunu doğruya çeviremezsin ki, burada hasar almamanın en kolay yolu durumu olduğu gibi kabul etmek. Sanırım ukalalık ettim diyebilirsin, bir şey olmaz. Bu senin öz farkındalığın yerinde olduğunu gösterir. Ukalalık ettim. Kusura bakmayın. Öyle oldu ya da ukalalık oldu biraz. Arkasına dolduramadım. Bu senin atıp tutmadığını, en azından konuştuğunda hata yaptığında da hatanı kabul ettiğini gösterir. Bu da puan almana sebep olur. Dedin ya yalan söylememeliyiz diye. Tamam, yalan söylememeliyiz ama düşündüğünde hata yaptığımızda hatamızı örtmeye çalışmak yalan söylemekten daha kötü bir özellik değil mi? Bu da bir yalan değil mi? Burada da doğruluk kartını oynamamış, hatalı kart oynamış oluyor muyuz? Hı? Doğru sese ne denir diyorsun? Peki edebildin mi şimdi stresini kontrol? Ettin yani, eminsin. Edebildiğini düşünüyorsun. Peki, güzel. Sence bu mülakat nasıl geçti? Güzel ne demek? Ya estetik bir fark mı var iki mülakat arasında? Güzel diyorsun. Güzel araba, güzel kadın, güzel çirkin. Hep estetik bir takım tanımlar bunlar. Burada güzel ne demek? Ha, lezzetli desen anlarım. Verimli desen de anlarım. Daha büyük keyif aldım desen de anlarım ama güzel ne demek? Oluşturmaz abi. Güzel estetik bir kavram. O tatlı kavramları bir araya getirdiğinde sonuçta o güzel kavramını oluşturmaz. Verimli olması, lezzetli olması, tadının damağında <laughs> kalması güzel anlamına gelmez.
Ha, faydalı. Keyif aldın. Daha geliştirici oldu senin için. Daha motive oldun. Hı hı. Peki sen senin hesabına göre 3 aşağı 5 yukarı tahmin ediyorsun. Şu anda bu mülakatı verdin mi? Bu mülakattan geçtin mi? Ortada teknik bir soru sordu yok ki. Sen sonuçta sen kendin kaşındığın için kendin teknik soruyu ortaya çektin, sofraya çektin yani. Biz acılı mı olsun, acısız mı olsun diye sormadık. Diğer acısız koyduk. Sen dedin ki acı biberli nasıl olurdu acaba dedin. Ha tamam çıkartalım sürelim ağzına dediler onlar da yani. Sonra da yandım anam diye bağırmaya başladın. Tabiri caiz ise. Strese girdin. Kendin ettin, kendin buldun. Hı. Güzel ama ben genel performansını beğendim. Rica ederim.